Selamünaleyküm arkadaşlar. Şirince tariflere hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Arkadaşlar bugün lahana sarması sardık. Güzelce sunum yaptık. Yiyenlere, deneyenlere afiyet olsun. Arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Deneyip yorum yazarsanız. Gerçekten de çok lezzetli, güzel bir lahana sarması sardık. Şimdi sarmamızın yapılışına geçelim arkadaşlar. Diğer bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Evet, sarmamızın yapılışına başlayalım. Suyumuzu kaynattık. Bir yemek kaşığı tuz attık. Şimdi lahanalarımızı verelim. Fazla değil arkadaşlar. Bir 5 dakika bile sürmeyecek kadar yumuşatacağız, o kadar. Evet, bu kadar yeterli. Bayağı yumuşadı. Şimdi bunu alıp soğuk suya koyacağız arkadaşlar. Şoklayacağız. Lahanalar çok taze. Evet. Soğuk suya koyduklarımız böyle yumuşak oldu arkadaşlar. Mutlaka soğuk suya koymamız lazım haşladıktan sonra. Evet arkadaşlar. Bir adet soğanımızı doğradık. Bir çay bardağı zeytinyağı koyduk. Buralarda çektiydim ama bir terslik oldu kameramda. Tekrardan başa almak zorunda kaldım.
Evet. Arkadaşlar, burada bir büyük boy soğanımız var. Bir çay bardağı da zeytinyağımız var. Zeytinyağı, sıvı yağ fark etmez. Elimizde ne bulunuyorsa. Şimdi dolu dolu bir yemek kaşığı domates salçası, dolu dolu bir yemek kaşığı da biber salçası. Güzelce salçamızın kokusu gidene kadar kavuracağız. Evet, şimdi pirincimizi alalım. Altını kısalım arkadaşlar. Baharatlarımız tuz, karabiber, nane, pul biber, birer tatlı kaşığı. Çünkü dolmaların, sarmaların lezzetini baharatlar verir. Bir yarım demet de maydanozumuz var arkadaşlar. Şimdi bir su bardağı da su ilave edeceğim. Suyunu çekene kadar zaten altını da kapatsam pirinç hemen suyu çeker. Lahanalar taze, içi çiğ kalmasın. Evet, bu kadar yeterli. Altını kapatalım.
Evet, şimdi sarmamızı sarmaya başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Kenarları açık olunca içine su gidiyor. Baharatların tadı gidiyor arkadaşlar. Kenarlarını açık bırakmayalım. Evet arkadaşlar, sarmamızı bitirdik. Böyle biraz daha zeytinyağı gezdireceğim. Böyle bir çimcik de tuz atacağım. Evet, şimdi ağzını kapatalım. Böyle bir güveç kapağımız var. Suyunu verelim. Evet. Şimdi ocağımıza götürelim.